Ölüm hayatın temel gerçeklerinden, hatta en temel gerçeklerinden biri olsa da ölürken insan beyninde neler yaşandığını hala bilim açıklayamıyor ya da açıklamakta zorlanıyor. Bilim insanları yıllardır ölüm anında beyinde neler yaşandığını da araştırıyor. Biz de bu akşam nöroloji uzmanı Doktor Oğuzhan Onultan'la birlikte ölürken insan beyninde neler olduğunu, yaşandığını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Güzel bir konu.
Çok ilginç.
Ve üzerine de çok çalışılıyor değil mi?
Evet, yani benim de aslında çok merakım olduğu bir şeydir. Çünkü kişisel mesleki tecrübemden e, yoğun bakımda çok hastalarla ilgileniyorum ve hep böyle hani o geçiş döneminde hastaların ölüm sebebi ve e, bunları çok gözlemlediği için hep merak içinde olduğum bir konudur. E, pek çok bu anlamda tecrübem olmuştur. Hı hı. Bunlar tabii e, bazı araştırmalarla altı doldurulmaya başlandı gerçekten ama ben bazı şeyleri daha evvelden gözlemliyordum. Ee, ama bunlar bir şekilde ispatlanmış hale gelmeye başladı.
Öyle mi? Peki o zaman e, kalp durdu Oğuzhan Hocam. Hani bir beyin ölümü gerçekleşiyor deniliyor, vücutta organlar çalışıyor ama kalp durduktan sonra artık bütün organlarda fonksiyonlarını kaybediyor. Beyin de o an itibariyle duruyor mu? Kontağı kapatıyor mu hocam?
İşte kapatmıyor.
Heh. Ne oluyor işte kapatmıyor derken ne oluyor ve ne kadar bir süre?
Ee, şöyle bir şey, ne oluyor? Şimdi şöyle aslında ben nörolog olarak yoğun bakımda özellikle beyin ölümü kararı veren ekibin içinde hep bulundum. Ee, aynı zamanda bu tabii e, organ nakli için hasta yakından izin almakla ilgili bir kurul da oluyor aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
E, hasta yakınlarına bunu ifade etmek durumunda kalıyorsunuz ama e, benim gözlemlediğim ve şimdi de bazı şeyler ortaya çıkan hikaye şu bence. E, kalp durduğu anda işin pompalama süresi bitiyor. Çünkü zaten e, biz kalbi durmuş hastalara e, kardiyopulmoner resüsitasyon dediğimiz yani kalp masajı yapıyoruz.
Hı hı.
Ve hasta tekrar geri dönüyor. Yani kalp durduğu anda beyin ölmüş olsa kalp masajıyla geri döndüğünde beynin kalmamış olması lazım.
Doğru.
Neticede onun için e, beyin çalışmaya devam ediyor. Bu iki bin yirmi iki yılında ve yirmi üç yılında iki tane çalışma var. Bir tanesi e, Sussex Üniversitesi'nde, bir tanesi de New York Üniversitesi'nde yapılan çalışmalar. Sussex'teki bir şey, e, bir hayvan deneyinden betimlenilmiş bir şey.
Hı.
E, burada e, hayvanlardaki beyin kimyası, çünkü ancak bu tip şeyleri, beyinle ilgili deneyleri e, laboratuvar deneylerinde özellikle kimyası olarak gösterebiliyoruz. Bakmışlar ki e, bu anlamda farelerde yapılmış ölümcül durumda deney yapılan farelerde beyin kimyasına bakmışlar ve beyin kimyasında özellikle e, serotonin, dopamin dediğimiz uyarıcı maddelerin aslında e, neredeyse kırk altmış mas, e, misli yükseldiği, no, e, noradrenalin dediğimiz maddenin yüz misline kadar yükseldiği ortaya çıkmış.
Farelerde mi yapmışlar yine hocam? Evet çünkü hmm.
Yani beynin bütün alarm sistemlerini çalıştırıyor. Yani hmm. şimdi herkesin moda değil mi? Bütün tuşlara basıyor.
O bir aslında bence bir e, yaşamda kalma mücadelesi.
Ne kadar sürüyor peki Oğuzhan Hocam bu? Kalp durduktan sonraki o beynin aktiviteleri ne kadar devam ediyor?
Aktivitelerin en azından öncesi ve sonrası itibariyle bir otuz saniye olduğu ve bu arada sadece aktivite değil aslında ortalığın e, bir anda beynin e, vücudu ve kendini korumaya yönelik bir alarm çaldığı ortaya çıkıyor. Yani normalden daha fazla çalışıyor. E, bu anlamda bakıldığında te, tamamen tesadüfen e, bir E E G çekimi yapılırken e, New York Üniversitesi'nde e, bu dört hasta, e, dört hasta eş zamanlı olarak kalp krizi geçiriyor ama o anda E E G çekiliyorken bunları kaydetme imkanları oluyor ve bakıyorlar ki otuz dakika öncesinde ve otuz dakika sonrasında hı hı. bu beyinlerde aktivite inanılmaz artıyor. Beyinde farklı dalgalarımız var. Aynı kalpteki e, E K G'de gördüğümüz, kardiyologların gördüğü dalgalar gibi.
Hı hı.
Bunlar farklı dalgalar, uyurken farklı, komadayken farklı.
Evet. Yani o ölüm anında bilinç kapanıyor diyoruz ama beyin çalışıyor.
Aslında değil bence. Evet. Aslında evet, bilinç kapalı gibi gözükmekle birlikte bizim çeşitli parametrelerimiz var.
Evet.
Yani yoğun bakımda Glasgow Koma Skalası dediğimiz e, matematiksel şeylerimiz var. E, kriterlerimiz var hastaları muayene ederek. Ama mesela şunu pek çok insan bilmiyor. Aslında biz bir nörolog olarak ya da yoğun bakım uzmanı olarak beyin ölümüne karar verirken önceliğimiz aslında beyin sapının yaşamda olup olmadığı.
Evet. Omurilik yani, omuriliğe doğru.
Omurilik. Yani omurilikle beynin birleştiği yerde bir sürü merkez var. Biz aslında yani beynin korteksi, yani beynin kabuğuyla ilgili, ilgili e, reflekslere bakıyorken aslında beyin sapının refleksleri gördüğümüz yer, evet, evet.
Şurada gördüğümüz değil mi hocam? Tam orası.
Yani uzanan o, evet.
Aşağı doğru uzanan o beyin sapı.
Beyin sapı çok önemli bir yer. Yani şu baş parmağımız kadar bir yerde bütün kavşak noktaları var hı hı. ve bir sürü merkez var. Ve bizim için e, aslında beyin ölümü dediğimiz şey aslında beyin sapı ölümünün kesinleşiyor olması.
Hmm.
Peki. Ama bu konuda da benim şüphem var. Niçin? Çünkü dediğim gibi bütün aktivite ortaya çıkıyor ve bu kardiyopulmoner resüsitasyon yapılan hastalarda e, Amerikan e, Kalp Derneği'nin bir toplantısında geçen sene, evvelki sene beş yüz yetmiş kişi üzerinde bir çalışma yapmışlar.
Hmm.
Bunların elli üçü hayatta kalmış. Hmm. Kalp masajı yapılanlar. Bunların da yarısı kadarı ondan sonra neler yaşadıklarını anlatmışlar.
Tam işte onu diyeceğim hocam.
Evet.
Bir hani film şeridi gibi hayatı gözlerinin önünden geçiriyoruz ama gözlerinin önünden değil.
Evet.
Beyne depola.
Hafızadan geçiyor.
Heh.
Hafızadan geçmesinin sebebi şu.
Oluyor mu hocam bu yani bu araştırmalarda?
Evet. Evet, evet. Yani bir beyaz parlak ışık gördüm denilen yer aslında beynin e, görme alanının işte demin bahsettiğim kimyasallarla çok aktif hale gelmesi.
Ha.
İkincisi bu e, gama e, dalgaları denen dalgalar var. Yani beynimizdeki frekansı, yani hızı en yüksek dalgalar. Beyin ölümünde bu resüsitasyon sırasında da bunlar çok aktif hale geliyor. Hmm. Bunlar hangi dalgalar? Bunlar aslında bizim rüya gördüğümüzde beynin yaratıcılığında ortaya çıkan dalgalar.
Hmm.
Yani biz aslında oraya gördüğümüzde bir, hafızamız yeniden yeşeriyor gözümüzün önünde.
Evet.
O dalgalar aktif hale geliyor.
Peki o, o esnada binlerce görüntü mü geliyor yoksa hafızada yer eden insan hayatındaki en önemli, en mutlu ya da üzü, travmatik diyebileceğim o kareler mi acaba Hani gö- hayatım gözlerimin önünden geçti derken
Evet. Ee, şöyle <clears throat> aslında işin o kısmı e, biraz mizaçla alakalı.
mizaçla mutlaka.
Çünkü yani sizin algıda seçiciliğiniz, yani hı hı. siz bir savunma mekanizması olarak e, iyileri daha çok hafızanıza yerleştirip hı. kötüleri uyul, unutmaya meyliniz var ise hı hı. o zaman sizin geç, gözünüzün önünden geçecek film şeridi hayatınızın güzel tarafları olacaktır. Hı. Daha pesimist biriyseniz işin içinde hayatınızdaki kötücül anılar bir film şeridi olarak gözünüzün önünden geçecek.
Yani o zaman hani evet bilinç kapanıyor, beyin aktivitelerine devam ediyor ve o film şeridi gibi geçer. Ben, yani benlik bunu hissediyor mu hocam?
Ee, işte, or işte, işte orası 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 bir muamma.
Öldük. Değil mi?
Ne tabii. Çünkü ama şöyle bir şey var. İşin içinde bir elektriksel, bir kimyasal tarafın resmen kendini kurtarmaya çalışması var. Bir nevi hmm. bir yaşama tutunma hali ve e, bu dediğim gibi yani ben mesela kendi kişisel e, <coughs> tecrübem içinde yoğun bakımda e, komada olan hastaların yanında dahi konuşmam.
Hmm.
Çünkü ben e, o durumdaki hastaların e, duyabildiklerini düşünüyorum.
Aa.
Ve bunlara da birkaç kere de şahit olmuşluğum var. E, onun için ben e, genellikle hastaların kötücül taraflarının e, hasta yanında konuşulmaması gerektiğinden yanayım. Onun için hastamı muayene ettikten sonra muhakkak oradaki hekim arkadaş veya hemşireyle hastadan uzak bir yerde konuşurum. Çünkü hastanın kötüye gittiğini bahseden, bahsedilen bir yorumda hasta başında hmm. hasta komadayken ve solunum cihazına bağlıyken yüzünü buruşturduğunu bile gördüm.
Oo. Şöyle bitirelim hocam. Hatta ben de bugün biraz araştırdım baktım. Ee, kalp durduktan sonra ölüm gerçekleşiyor. Yani tıp dalında X diyelim.
İstediğiniz.
O on beş yirmi dakikalık süre içerisinde bu dediğiniz beyin sapı ve omurilikte hala aktivite kuvvetli olduğu için kasılmalar ve çok tuhaf hareketler olduğunu gördük.
Evet.
Aslında tuhaf dediğimiz aslında olağan diyebileceğimiz görüntüler.
Tuhaf dememizin sebebi aslında beklemediğimiz bir şey olacak.
İşte beklemiz, ölmüş ya ölmüş birinden bu beyindeki aktivitelerden mi kaynaklanıyor bu?
Ama, evet yani o, o orada o örtüşmüyor bir şey. Aynen öyle. Yani oradaki kimyasal ve elektriksel aktiviteden kaynaklanıyor ama dediğimiz gibi bizim e, şey olarak yani parametre ve bir değerlendirme olarak aslında beyin ölümü dediğimiz şey aslında beyin sapı ölümü. Çünkü beyin sapı çok çok önemli bir yer. Hmm. Hem kavşak noktası hem bir sürü merkezin refleksin olduğu bir nokta. Hmm. Biz üç tane şeye bakıyoruz. Hastadaki motor fonksiyonlar yani beyin kabuğu nasıl çalışıyor?
Evet.
En önemlisi refleksler, çünkü hasta orada o refleksler zaten hasta ya makineye bağlı olduğu için filan hani bilinci açık değilse cevap verecek bir halde olmadığı için o refleksler e, hastanın e, şeysi dışında yani kendi istemi dışında olacağı için o bizim için önemli, en objektif bulgu. Üçüncüsü de solunumu. Solunumunda da eğer hasta makineye bağlıysa makineden ayırmaya deniyoruz. Eğer hasta hmm. solunuma katılmaya çalışıyorsa hmm. o zaman diyoruz ki daha beyin ölümü yok diyoruz. Ama aslında beyin sapı ölümü, beyin ölümü dediğimiz.
Peki. Ee, bu sır aslında araştırılacak, bilim insanları uğraşıyor. Daha çok konuşuruz Oğuzhan Hocam. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sürenin sonuna gelmişiz. Su gibi akıp geçti.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Kısa bir araya gidelim.
Ben teşekkür ederim.
Sonrasında sporun gündemine bakacağız.